Uçaklar dünya çapında binlerce kilometre yol kat ediyorlar. Öyle ki roketler Ay'a insan götürdü ve Elon Musk önümüzdeki birkaç sene içerisinde Mars'a ayak basmak istiyor. Dünya insanlar tarafından o kadar küçültüldü ki unutulmuş bazı kısımları gözden kaçırmak çok kolay. Örneğin uçaklar dünyanın hemen hemen her yerine seyahat ediyor. Ancak hemen şimdi canlı bir küresel hava trafik haritası açıp Asya'ya bakarsanız kıtanın bu devasa bölgesinin üzerinde hiçbir şey göremezsiniz. Bu haritaya istediğiniz zaman bakın, sonuç değişmeyecek. Tüm uçakların bu devasa alandan kaçtığı ve sanki üzerinden uçulması yasak bir bölge gibi uçakların hep bölgenin etrafından dolaştığı görülüyor. Ve burası okyanusun ortasında bir yerde değil. Burası dünyanın en yoğun nüfuslu kıtası olan Asya'nın tam ortasında yer alıyor. Peki bunun nedeni ne? Niye uçaklar Tibet'in üzerinden uçmuyor veya uçmak istemiyorlar? Bunun birkaç sebebi var. Ama bu sebeplere geçmeden önce küçük bir hatırlatmamız var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Öncelikle gelin bölgenin havacılık tarihine kısaca bakalım. Çünkü bu tarihi bilmek nedenleri daha iyi anlamamızı sağlayacaktır. Söz konusu ölü bölge, Tibet Platosu olarak bilinen bir coğrafi bölgenin üzerinde yer alıyor ve dünyanın en büyük çorak arazilerinden birisi. Antarktika ve Kuzey Grönland'dan sonra Tibet Platosu dünya genelinde insanların yaşaması için en az misafirperver ve en seyrek nüfuslu yerdir. Burası Fransa'dan beş kat daha büyük bir alanı kaplasa bile nüfusu çok azdır. Bu kadar az nüfusa sahip olmasının nedenlerinden bir diğeri de platonun ortalama yüksekliğinin dört bin beş yüz metreden biraz fazla olmasıdır. Bu yükseklik ise Tibet platosunu dünyanın en yüksek coğrafi bölgesi yapıyor ve ayrıca ona dünyanın çatısı takma adını kazandırıyor. Dünyanın çatısı olarak bilinen bu bölge ismini sonuna kadar hak ediyor. Çünkü plato onlarca yıldır havacılığın önündeki en büyük engellerden birisi olarak varlığını sürdürüyor.
Plato üzerinde ilk büyük ölçekli uçma girişimi İkinci Dünya Savaşı'nda gerçekleşmiş. O zamanlar İngiliz, Hindistan'daki müttefiklerin Japonlara karşı mücadelede yardımcı olmak için Çin'e hava yoluyla malzeme taşımaları gerekiyormuş. Mesafe Hindistan'dan Çin'deki Kunming'e kadar sekiz yüz kırk kilometreymiş. Ancak bu yüksek platonun üzerinden uçarken pilotlar son derece şiddetli türbülansa yakalanmışlar. Rüzgar saatte iki yüz mile kadar hızlanmış. Havaysa yakıtları donduracak kadar soğukmuş. Bunun yanında acil iniş yapılacak herhangi bir düzlük alanda bulunmuyormuş. Tüm bunlar yetmezmiş gibi Japonlar uçağa ara sıra müdahale ediyorlarmış. O dönemde kırk iki ay boyunca beş yüz doksan dört uçak bölgeden uçmuş ve yaklaşık bin altı yüz elli dokuz kişi bu bölgede kaybolmuş. Bu kayıpların büyük çoğunluğunun sebebi düşman uçaklarının açtığı ateşler değil, bölgenin kendisidir. Bu bölgede müttefikler o kadar kayıp vermişler ki sayı İngiltere'nin Almanlara karşı verdiği kayıplardan bile daha yüksekmiş. Neyse ki modern uçaklar için Tibet platosu İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana geçen on yıllar içerisinde yavaş yavaş açılmış. Tibet'teki ilk havaalanı bin dokuz yüz elli altıda inşa edilmiş. Tibet'in başkenti Lhasa'daki modern havaalanı ise on yıl sonra bin dokuz yüz altmış beşte inşa edilmiş. Bugün günümüzde Tibet platosunda Lhasa ve Xining'deki iki önemli uluslararası havaalanı bulunmakta. Fakat iki havaalanının da pistleri kısa ve küçük uçaklar için uygun. Bu havalimanlarının her ikisi de esas olarak Çin'e ve Çin'in geri kalanından iç hat uçuşlarını gerçekleştiriyor. Bunun yanında Lhasa'nın Katmandu'ya tek bir tane uluslararası uçuşu bulunuyor. Xining'de ise Taipei, Tokyo ve Kuala Lumpur'a uçuşlar bulunuyor. Günümüzde bazen Tibet platosunun üzerinde uçan uçakların olduğu doğru. Ancak Doğu Asya ile Batı arasında gerçekleşen tüm uçuşlarda pilotlar bu bölgeden geçmemeye özen gösteriyorlar. Hatta bunun için yollarını bile uzatıyorlar. Evet, tarih dersimiz bittiğine göre asıl konumuza geri dönebiliriz. Uçaklar neden Tibet'in üzerinden uçmaz? Uçakların Tibet üzerinden uçamamalarının dört ana sebebi bulunuyor. İlki oksijenle ilgili. Tibet platosunun ortalama yüksekliği on dört bin feet'ten fazladır ve uçaklar genellikle otuz bin feet'in üzerinde seyreder. Normalde bu bir sorun değildir. Fakat olası bir acil durumda işler karışır. Bildiğimiz üzere modern yolcu uçaklarının kabinleri basınçlandırılmış durumda. Kabin basınçlandırma sisteminde yaşanması muhtemel bir arıza durumunda yolcuların rahat bir biçimde nefes alıp vermesini sağlamak amacıyla ilk olarak oksijen maskeleri devreye girer. Ancak oksijen sisteminin kapasitesi ancak on beş yirmi dakikalık bir süre için yeterlidir.
Bu yüzden kabin basınçlandırma sisteminde bir arıza meydana geldiğinde pilotlar uçağı on bin feet irtifaya çekmek zorundadırlar. Biraz önce de bahsettiğimiz üzere Tibet bölgesinin çoğu yerinde yükseklik bu seviyenin çok daha üzerindedir. Dolayısıyla bu bölgede acil bir durum anında uçakların güvenli bir biçimde alçalabilecekleri bir ortam bulunmamaktadır. Ayrıca acil iniş yapabilecekleri bir havaalanı da yoktur. Önceden de söylediğimiz gibi iki havaalanı vardır. Fakat bu havaalanlarına iniş yapmak için çoğu zaman pilotların zamanı olmaz. Kabin basıncı konusunun yanı sıra Tibet bölgesinin özellikle çift motorlu uçakları ilgilendiren bir kısıtlayıcı yönü daha var. Bir motor arızası halinde tek motorun gücüyle uçaklar aynı irtifayı tutturmakta güçlük yaşayabilir. Bu gibi acil durumlarda bir miktar alçalmak gerekebilir. Yüksek dağ sıralarından oluşan bölgeler risk oluşturabilirler. Neticede dünyanın bu bölgesinde uçaklar haritamızda da görüldüğü üzere adeta Tibet'in kenarından dolaşarak varacakları yere doğru uçarlar. Bu bizi uçakların Tibet üzerinden neden uçmadıklarına dair ikinci nedene götürüyor. Tibet platosunda gerçekten yaşayan kimse yok. Burada Çin nüfusunun yalnızca yüzde sıfır nokta ikisi yaşıyor. Bu yüzden de büyük bir talep yok ve iç hat uçuşları neredeyse hiç gerçekleşmiyor. Avrupa ile Asya arasındaki uzun mesafeli uluslararası uçuşlarsa Tibet üzerinden uçmaktan kaçınacaklardır. Çünkü üzerinden uçarken acil bir durumla karşılaşma riskini almak istemezler. Uzun mesafeli uçuşların Tibet üzerinden uçmaktan kaçınmasının diğer iki nedeni ise şiddetli türbülans ve yakıtın donma riskidir. Şiddetli rüzgarlar plato üzerinde estiğinde dağların üzerinde bir dalga oluştururlar. Uçaklarsa bu dalgalı rüzgarın içinden geçtiklerinde şiddetli türbülansa maruz kalırlar. Bu da herhangi bir acil durum senaryosunu daha da karmaşık hale getirebilir. Son olarak yakıt problemi var. Teorik olarak jet yakıtı sıcaklık eksi kırk santigrat derecenin altına düştüğünde donar. Tibet platosunun hava sıcaklıklarını göz önüne alırsak yakıtlar gökyüzünde ister istemez donar. Bu kısa uçuşlar için sorun teşkil etmez. Ancak plato üzerinde altı saatlik veya daha fazla sürecek uçuşlarda problem yaratabilir.
Sonuç olarak pilotların Tibet platosunun üzerinden uçmaktan kaçınmalarının nedeni doğaüstü olaylar veya benzeri şeyler değil. Çok hayati ve gerçek sebepler bu bölgeyi uçulamaz yapıyor. Güvenli ve küçük dünyamız her ne kadar gelişmiş bağlantılara sahip olsa da hala daha çözüm getiremediğimiz birkaç tehlikeli, vahşi ve uzak bölge bulunmakta. Tibet platosuysa bu bölgelerden biri. Peki Tibet platosu ve bu bölgeden uçamayan uçaklar hakkında neler düşünüyorsunuz? Daha önce Tibet'in üzerinden uçakların uçamadığını biliyor muydunuz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.